Kredi kartlarında Avrupa bizi gerçekten kıskanabilir. Yani şaka değil. Bu sefer yakaladık arkadaşlar. Avrupa'nın bizi net olarak kıskanabileceği bir şey var. Türkiye'de yüz otuz altı milyon kredi kartı varmış. Bütün Avrupa'da yüz otuz altı milyonu tutturamıyorlar. Bütün Avrupa'da. Mesela koca Almanya'da altı buçuk milyon kredi kartı varmış. Yani bizimki neydi? yüz otuz altı milyon. Yani bizimkinin küsürü arkadaşlar. Küsürü. Ötekileri de sayın öyle yani. E, Fransa'nınki dokuz buçuk. Say ötekileri tek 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 tek, bizimkini tutturamıyorsun. Ya bizde neymiş bu yağma Hasan'ın böreği gibi. Ver babam ver, ver babam ver. Ve hala bir bankacıya selam ver, sana kredi kartı vereyim mi der. E benim var. Olsun, al kullanma. Kullanmasan da olur. Ondan sonra ne yapıyorlar bize? Aidat arkadaşlar. Daha bana bu sene bu sene tam dokuz yüz lira kredi kartı yüklediler. Üstelik de emekli maaşın var. Ee, senden kredi kartı almayacağız diye neredeyse Kur'an'a el basmışlardı. Tam o kadar. Yoksa ben almam diyorum. Hani ben e, maaş kartımla harcarım. Ya bunu al cebinde dursun, kullanma. Şart olsun olmayacak. Sana para yüklemeyeceğiz. Efendim e, aidat istemeyeceğiz dediler. Şimdi de diyorlar ki iptal etmek mümkün değil. Ben de diyorum ki e, yazmışken on milyon yazaydınız kredi kartı aidatını. Ondan sonra benim ciğerime kadar alaydınız yani. Vere, veremeyeceğim nasıl olsa. Ciğerime kadar alaydınız yani ondan sonra. Değil mi? Bu kafa, bu felsefe nereye gidiyoruz? Nasıl bir kafa? Burada bırakıyorum. Bu konu çok su götürür.